Kasaba Doktoru dizisi Güney Kore yapımı Doktor Romantik'le aynı şekilde devam ediyor. Senaryoda bazı olaylar Kasaba Doktoru'nda farklı zamanlarda veriliyor. Doktor Ömer'in aşırı özgüveni Doktor Hakan'a rahatsızlık verdi. Aslında baktığımız zaman Doktor Hakan'ın yönetici Yalçın'la geçmişten bir olayı var ve bunu tabi detaylı ele alacaklar. Doktor Romantik'te gösteriliyor. Yönetici Yalçın'a dizinin en başından Hakan'ın rakip olacağı zaten düşünülüyordu. Aynı şekilde Doktor Ömer'in de rakibi çok merak ediliyor. Sektördeki gelişmeler de dizide zaman zaman işleniyor. Karşımıza gelecek bölümlerde yine bir ameliyat çıkacak ve tabii ki yine Ömer ile Hakan'ın restleşmesini bekliyoruz. Size sadece şu ipucunu verelim. Doktor Ömer Hakan'ın yanında kalıyor ve genel tıp merkezinden yine genç bir doktor rakip olarak Ömer'e geliyor.